Ee, maçla ilgili söyleyeceğim. Ee, bu maçta da aynı şeyleri yaşadık. Diğer maçlarda, kazanamadığımız maçlarda gibi. Ee, bireysel hataların önüne geçemiyoruz maalesef. Yediğimiz gollerde. Ee, ve kazan, kazanamadığımız maçlarda da son vuruşu özellikle e, bu kadar blokta daralan bir takıma karşı pozisyon bulmamıza rağmen o son vuruşu yapamadık. Son vuruşu yapamadığımız maçlarda maalesef kazanamıyoruz. Ne zaman yaptığımız zaman o zaman kazanıyoruz. Bizim iki tane sıkıntımız var sezon başından beri. Bireysel hatalar ve o son vuruşu yapamamamız. Yaptığımız zaman da maç kazanıyoruz zaten. Çünkü nihayetinde takımların hemen hemen hepsi e, bize toplu oynamamıza müsaade ediyor. Artı topun arkasında oluyorlar ve daralıyorlar. Çok bölgesel o daralmayı da iyi yapıyorlar. Ama ona rağmen onu çözüyoruz. Maalesef son vuruşlarda sıkıntımız var. İnşallah bundan sonra onlar da olmaz.
Birkaç tane şutu sağdan solan gelen ortalara da iyi tepkiler verdiler. Ama bu takımda tabii olsun, ondan sonra işte oyuna giren kanatsız kuş olsun. Yani herkes eşleşme yapıyorsun, işte orada boyu olanı biraz sana o eziyeti çekti. Takım ivmelenmesi açısından hem de oyuncuların güveninin yerine gelmesi açısından önemli bir müsabakaydı. Karşıdaki takımın da e, kaliteli bir kadrosu, ayakları olduğunu biliyorduk. Hafta içi buna dönük çalıştık yine. E, şimdi maçtan sonra bakıyorum ki e, çalıştığımız oranda da oyun aynen o şekilde gelişti. Bir de mutlu edici tarafı oyuncuların buna reaksiyon göstermesiydi. Bir tepki verdiler bugün. İnsan sahada oyuncularının mücadele ettiğini gördü mü o zaman mutlu oluyor. İşte taraftar da mücadeleyi gördüğü zaman ki maçı kazanamadığın için serzenişler de oluyor ama klasik. Genelde ülkemizde olan şeyler bunlar. Ama sonuçta mücadeleden herkes memnun. İnsanlar sahada her şeyini verirler, yaparlar ve bu iyi niyetli mücadeleyi gördükten sonra e, hayırlısı olsun diye bir cümle vardır bizim ülkemizde. E, bence bugün bu oldu. Her şeyi yaptılar. Mücadele gücü e, dört tane ki şu anda maçın tabii sıcaklığıyla yanlış hatırlamıyorsam dört tane de net pozisyon var. E, net olarak diyorum bunu. Tabii Rize'nin bir iki tane şutu, yani anlamsızca uzağa doğru vurulan, yani kalenin bayağı uzağından giden birkaç tane şutu, sağdan soldan gelen ortalara da iyi tepkiler verdiler.
Ama o takımın da tabii avantajı şuydu. Bu elinizde olmayan bazı nedenler oluyor. Takımın şimdi hafta içi biz planlama yaptığımızda eşleştirmeler yapıyoruz. Adamların boyu çok uzun. Yani adam kenar oyuncusunun boyu bir seksen sekiz, Bolasi'nin boyu. İşte Emirhan olsun, ondan sonra işte oyuna giren kanatsız kuş olsun. Yani herkesin boyu çok uzun. Orta sahadaki, ön liberodaki Koray'ın boyu bile bir seksen beş seksen altı. E, bu onların artısıydı ki bir tane duran topta şimdi eşleşme yapıyorsun, işte orada boyu olanı biraz sana o eziyeti çektiriyor maalesef. Takım planlamasında, kadro mühendisliğinde çok çok önemli şeylerden bir tanesi de budur.